Vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ve la sıratın müstakim. Ve la sıratın müstakim. Allah'ım sen bana sabır.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Evladım. Niye böyle yapıyorsun? Bak dikkatimi dağıtırsın. Müsaade et okuyayım.
Yusuf.
Ne yaparsın sen?
Görmez misin? Kur'an okurum.
Peki zorla mı okursun, severek mi?
Tövbe estağfurullah. Soru mu şimdi bu? Tabii ki severek okurum.
Tamam o vakit.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin. La sıratın müstakim. Evladım biz ne konuştuk az evvel? Aklında zorun mu vardır?
Aa, öyle şey denir mi Faysal? Çocukla çocuk olursun.
Yok Amine, bu böyle olmayacak. Uygun bir vakit sultanımıza mevzuyu açacağım. Ben bu çocuğa babalık yapamam.
Evladım Yusuf, sen de ne diye rahat durmazsın? Biz seninle bunu konuşmamış mıydık?
Ben kötü bir şey etmek istemedim. Kur'an'ı zorla mı okursun, severek mi diye sordum. O da severek dedi.
Evladım ne olmuş?
Beni getiren Badavun bana bir insan bir şeyi severek yaparsa onun huzurunu kimse bozamaz derdi. O da Kur'an okurdu. Ben de onun taklidini yapardım. Lakin hiç bana kızmazdı.
Ben meczup değilim Yusuf. Bunu sakın unutma.
O seni üzmek için demedi. Üzülme. Tamam.